Merhaba, iyi günler. Ziraat Mühendisliği Bitki Koruma paydaşlarım. Sizinle bu videoda enteresan bir seradayız. Yani bu işi bilmeyenlere enteresan gelebilecek bir seradayız. Bakın böyle sarkıtlar var. Su sarkıtları bunlar. Baloncuk sarkıtları diyelim. Ve aşağıda bir takım bitkiler var. Bu bitkiler örtü altı kavun bitkisi. Galya tipi dediğimiz, halk arasında çıtır kavun denilen, kırkağaç tipinden farklı olan bir kavun bitkisi. Ee, bazen işte bu tarz çok gündemde olmayan şeyler yaklaşınca insanlar açıklama istiyor. Tüketiciler de haklı olarak veya hobiciler, hobidaşlarımız da. Onun için bu açıklamayı yapma gereği duydum. Arkadaşlar, biz kavunu ocak ortasından itibaren dikmeyi öneriyoruz. Buradaki birçok bölgede birkaç mikroklima bölgesi var. Orada da Aralık ortasından, hatta üçüncü haftasından itibaren dikmeye başlıyorlar. O erkencilik sağlıyor ancak burada Ocak ortasından itibaren dikmek daha uygun. Ee, sebebi çünkü biliyorsunuz kavun kabakgillerde ısıya duyarlı, ısıyı, sıcaklığı çok seven bir bitki. Burada artık üçüncü haftasına girdik kavun bitkimizin. E, kontrollerini yaptım. Size de bunu şu ana kadar ne yaptığımızı tanıtmak için bu videoyu çekiyorum. Tüketiciler için de bir tanışıklık olur kavunla. Örtü altı serada nasıl yetişiyor? Şimdi ısıyı çok sevdiği için, sıcaklığı daha doğrusu, biz biliyorsunuz ısıyı değil sıcaklığı ölçebiliyoruz. Gördüğünüz şey şu, her tarafı kapladık biz. Bütün her tarafı. Yani üzerimizde plastik var biliyorsunuz, ana konstrüksiyon. Onun içini de böyle komple her tarafı kapladık ve bu arada emeği görün. Üreticinin verdiği masrafı görün. Ee, bunun bir diğer sebebi de alçak tünel yapmak. Yani şuraya seranın içerisinde böyle bir tane tünel yapıyoruz. Onun üzerini kapatıyoruz. İşte bayağı büyüyene kadar, yaklaşık bir elli altmış santim olana kadar orada kalıyor kavunlar. Daha sonra önce tepeyi hafif aralayıp bağlayarak çıkartıyoruz. En sonunda şeyi indiriyoruz. O zaman bu perdeyi yapmayabiliyoruz veya daha sıcak olsun diye yapabiliyoruz. Bir ikincisi, bu zemine malç çekebilirdik. Yancı, yalnız burası birazcık e, drenajı zayıf bir toprak olduğu için malç çekmeyi önermedim.
Geçmişte malç çekilip aralığın ortasında bile diken kavun ve silor hıyarda çok büyük farkını görmüştük. Ee, geçmiş videolarında vardır. Ee, şimdi burada yapılan şeyleri ben size anlatayım. Fide dikimine dikkat edilecek hususlardaki şeylere uyarak dikimi yaptık. Orada işte can suyunu vesaire anlattım. Onları tekrar değinmeyeceğim. Onların tamamını yaptık. Yine damlamadan, hortumla değil. Daha sonrasında ee, bitki kendi köklerini, yani kazık köklerini oluşturduğu zaman köklendiricimizi verdik. Daha sonra köklendiricimizin fonksiyonuna baktık. Bakın şimdi şöyle göstereyim hemen. Tabii bu geçen haftalarda da böyleydi. Bakın üçüncü haftası olmasına rağmen çok harika kökler var. Köklendirici kılcallara doğru. Bakın şu kazdığım alanda da bir sürü kök var. Kökçük. Kazdığım alanlarda da yayılmasından gördüğünüz üzere köklendirici fonksiyonunu yapmış. Bu aşamadan itibaren köklendiriciden sonra gübrelememize geçtik. İşte her zamanki gibi fosfitimizi verdik iki kez. Daha sonra da e, ana gübrelememize geçtik. Şimdi arkadaşlar o gübreleme konusu da e, var kavunla ilgili bu geçmiş videolarımda. Şimdi arkadaşlar bakın bitki belli bir boya geldi. Şimdi yatıyor bu şekilde. E, kafayı biraz doğrultmuş. Biraz daha uzayınca bu e, kafayı doğrultamaz hale gelecek. Ne yapmamız gerek, gerekiyor o zaman? Bu bitkileri artık bu aşamadan itibaren hemen bağlamamız lazım. Kavunun bir özelliği var. Mesela domates yerde yatarsa da kalınlar. Dördüncü rolde domatesi e, kurak dönemlerde toprağa malç olsun kendi gövdesi diye kaldırdığımız yerler var. Ancak kavunda bunu oraya kadar sürdürürseniz, yani e, bu aşamadan daha fazla tutarsanız veya şöyle söyleyeyim, artık bağlanabilecek aşamaya geldikten sonra e, ne kadar yerde tutarsanız, bu şekilde bırakırsanız kavun kafayı doğrultamadığı, yaprakları oraya doğru yönlendiremediği için çoğunlukla hiçbir zaman düzgün fotosentez yapamayacaktır ve bir türlü kalınlamayacaktır. Artık bunun bağlama aşaması hemen şu gibiyken, şu gibiyken, şu boydayken kafayı doğrulttuğu andan itibaren gelmiş demektir. Bunu bağlayacağız. Bu hıyarda da böyledir keza. Bu aşamadan meyveleri oluşturacak filizleri gösterene kadar yapacağımız gübreleme yüz yetmişe yetmiş, yüz doksan oranı, yani yüz yetmiş, yetmiş, yüz doksan oranı. Şu anda biz burada el verdiği ölçüde bu çizgiden gideceğiz. O filizleri gördük. Çiçek taslağını da üzerinde gördüğümüz anda gübrelememiz değişecek. O zaman ona değiniriz. Tabii ki bu aşamada yaptığımız şeyde de yaklaşık tonda elli P P M civarında üre olacak. Bu yüz yetmişin elli P P M'i her ton suda üre olacak ki daha iyi kalınlasın, daha güzel çeper geliştirsin. Ancak o döneme geldiğimiz anda kavunda çok, e, bir se-, e, ani dönüş yapacağız. Yani U dönüşü yapacağız. Böyle hemen böyle hop döneceğiz kavşaktan. Potasyuma dokunmamız lazım ve şu örttüğümüz plastikleri de o filizler daha taslakları küçücükken görünmeye başladığı andan itibaren kademeli olarak birkaç gün içerisinde indireceğiz. Eğer indirmezsek iki şeye sebebiyet verecek. Bir, filizler çok boğum, uzun boğumlu olacak. İkincisi obur olduğu için hep şu gördüğünüz kabakgillerden meşhur olan, yazın da hobi bahçeciliğinde kabaklarda gördüğümüz erkek çiçeği oluşturup duracak. Hiçbir zaman dişi çiçek vermeyecek. Dişi çiçek vermediği için de biz kavunla alakalı bir, e, beklentiye giremeyeceğiz. O yüzden ısı ve gübreleme ile azot yönetimi burada çok önemli. Şimdi arkadaşlar burası hıyar altına dikildiği için, yani hıyar sökülüp dikildiği için ne kadar mücadele etsek de tripse baş edemediğimiz ilk aşamada gördüğümüz şu yaralar tripsin beslenme sonucu oluşan alanlar. Daha sonrasında burayı şu gördüğünüz tuzaklarla tuzakladık. Çünkü maalesef kavunda da tripse karşı ruhsatlı ilaç yok. Ve birçoğunu tripsin bu şekilde egale ettik. Daha sonrasında da şu anda bir sıkıntımız gözükmüyor. Ve bu naylonu kaldırana kadar burada Allah izin verirse, bunu da bu arada kapatalım. Allah izin verirse e, hastalık beklemiyoruz. Çünkü dış ortamlardan arıyız. Yani kapalıyız dış ortamlara. Bunu şöyle bakın, farkındaysanız bu koronadan dolayı sık görülen grip hastalıkları tamamen hemen hemen bütün dünyada bitti. Sebebi ne biliyor musunuz? İşte şu yaptığımız perdeleme. Ne alakası var? Biz perdeleme mi yapıyoruz kendimiz diyeceksiniz. Evet yapıyoruz. Teması azalttık. Maskeleri artık birçoğumuz e, yasal da zorunluluk olduğu için e, çıkartmıyoruz. Bakın grip olmuyoruz. Eskiden demek ki neymiş? Biz birbirimize gribi bulaştırıp duruyormuşuz ki sürekli birileri grip oluyordu. Hatta iyileşiyordu. Belirli bir zaman sonra bir daha grip olabiliyordu. E, hassas e, ve iyi beslenmeyen bünyeler. Biz de serayı kaldırana kadar şu plastiği hastalık beklemiyoruz. Ancak kaldırdıktan sonra işte oradan beyaz sinek girecek, daha rahat girecek artık. Ondan sonra hastalık sporları girecek çünkü dış ortamlarda var. Ee, öyle bir problemimiz olabilir. Şimdi üç haftada yaptığımız şeylerle alakalı anlatacaklarım bu kadar. Üreticiyi hem tüketiciyi bir nevi bilinçlendirmiş olduk. Kavunla tanıştırdık tanışmayanları örtü altı kavunla. Hepinize teşekkür ederim. İyi günler dilerim. Sorularınız varsa yorumlar kısmında bekliyorum. İçtenlikle aklınıza gelen her şeyi sorabilirsiniz. Yeter ki bilgi edinmek amaçlı olsun. Eleştirilerinizi de yorumlar kısmında bekliyorum. Desteklerinizi de beğen tuşuna tıklayarak katılmak isterseniz kanala destek vermek için katılarak bekliyorum.
Şimdilik hepinize teşekkür ederim. İyi günler dilerim. Videoları beğendiyseniz paylaşmayı, yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayalım.